Mu kıtası, insanlık tarihindeki en gizemli ve en tartışmalı efsanelerden biridir. Pasifik Okyanusu'nda yer aldığı ve yaklaşık on dört bin yıl önce büyük bir felaketle yok olduğu iddia edilen bu kayıp kıta, kayıp medeniyetler arasında özel bir yere sahiptir. Bilimsel çevreler tarafından sözde bilim olarak nitelendirilse de Mu kıtası efsanesi popüler kültürde, ezoterik inançlarda ve insanlığın hayal gücünde derin izler bırakmıştır. Peki bu efsane nereden doğdu? Hangi iddialarla beslendi ve neden hala bu kadar ilgi çekiyor? Gelin hep beraber efsanenin doğuşuna tanıklık edelim. Mu kıtası efsanesi on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ortaya çıkmıştır ve kökeni dönemin arkeolojik ve filolojik spekülasyonlarına dayanır. Bu fikri ilk kez ortaya atan isim yazar ve gezgin Augustus Le Plongeon'dur. Le Plongeon, Yucatan Yarımadası'nda Maya kalıntılarını incelerken Maya medeniyetinin kökeninin Mısır ve Yunan medeniyetlerinden çok daha eski bir uygarlığa dayandığını iddia etmiştir. Ona göre bu eski uygarlık Büyük Okyanus'ta yer alan ve bir felaketle sulara gömülen Mu kıtasıydı. Le Plongeon'un teorisi Maya yazıtlarında bulunduğunu iddia ettiği ipuçlarına dayanıyordu. Ancak bu iddiaların temelinde bir çeviri hatası yatıyordu. bin sekiz yüz altmış dörtte Fransız filolog Charles, Maya belgelerinden biri olan Triano Kodeksini incelerken Mu kelimesiyle karşılaşmış ve bunu felaketle batan bir kıtaya işaret eden bir isim olarak yorumlamıştı. Daha sonra yapılan araştırmalar Brasher'ın çevirisinin yanlış olduğunu ve Mu'nun böyle bir anlama gelmediğini ortaya koymuşsa da bu hata Mu kıtası efsanesinin ilk tohumlarını atmıştı. Le Plongeon, Mu kıtasından kaçanların Mısır'a ve Mezoamerika'ya göç ederek bu bölgelerde medeniyetlerin temelini attığını savunuyordu. Bu görüş dönemin bakış açısıyla da uyumluydu. Çünkü batılı araştırmacılar ilkel olarak görülen yerli medeniyetlerin kökenini daha üstün bir kaynaktan açıklama eğilimindeydi. Ancak Augustus'un iddiaları bilimsel yöntemlerle doğrulanamadı ve daha çok romantik bir spekülasyon olarak kaldı. Mu kıtası efsanesi asıl popülerliğini yirminci yüzyılda İngiliz yazar ve araştırmacı James Churchward sayesinde kazandı. Churchward bin dokuz yüz yirmi altıda yayınladığı Kayıp Mu Kıtası adlı kitabında Mu kıtasını detaylı bir şekilde tanımladı. Ona göre bu kıta Pasifik Okyanusu'nda Mariana Adaları'ndan Hawaii'ye, Paskalya Adası'ndan Mangaia Adası'na kadar uzanan devasa bir alana yayılıyordu. Churchward, Mu kıtasının elli bin ila on iki bin yıl önce var olduğunu ve burada altmış dört milyon insanın yaşadığı ileri bir medeniyetin geliştiğini iddia ediyordu. Churchward'ın teorisine göre Mu kıtası insanlığın ilk büyük medeniyetine ev sahipliği yapmıştı. Bu medeniyet tarım, mimari, bilim ve sanatta olağanüstü başarılar elde etmişti. Churchward, Mu kıtasının yok oluşunu ise dramatik bir felakete bağlıyordu. Süper volkanik patlamalar, depremler ve yer altındaki gaz odacıklarının çökmesi kıtayı bir gecede sulara gömmüştü. Sağ kalanlar ise çevre bölgelere, özellikle Çin'e ve Pasifik adalarına göç etmişlerdi. Churchward, iddialarını desteklemek için Hindistan'da bir tapınakta bulduğunu söylediği Nakal tabletlerinden bahsetti.
Bu tabletlerin Mu kıtasında yaşayan Nakal adlı bir rahip sınıfı tarafından yazıldığını ve kıtanın tarihini, kültürünü ve bilimsel bilgilerini içerdiğini öne sürdü. Ayrıca Çin'de ve çevre adalarda bulduğunu iddia ettiği on dört bin yıllık kitabelerde kıtamız battı, biz de buraya kaçtık yazdığını savundu. Ancak ne Nakal tabletleri ne de kitabeler arkeolojik olarak bulunmuş veya doğrulanmıştı. Churchward'a göre Mu kıtası sakinleri insanlığın ortak atalarıydı ve dünya üzerindeki diğer medeniyetler Mu'dan yayılan bilgi ve kültürle şekillenmişti. Örneğin Mısır piramitleri, Maya tapınakları ve hatta Hint mitolojisi Mu kıtasının bir mirası. Churchward, Mu halkının güneş enerjisi gibi ileri teknolojiler kullandığını ve bir tür evrensel dil konuştuğunu da iddia ediyordu. Bu iddialar o dönemde bilim kurgu ve gizemli hikayelere olan ilgiyi beslese de bilimsel bir temele pek dayandığını söylenemez. Mu kıtası sık sık Atlantis ve Lemurya gibi diğer kayıp kıta efsaneleriyle karşılaştırılır. Üç efsane de benzer temaları paylaşır. Bir zamanlar var olan ileri bir medeniyetin felaketle yok olması ve geride gizemli izler bırakması. Ancak bu efsanelerin kökenleri ve anlatılanları farklıdır. Atlantis, antik Yunan filozofu Platon'un Timaeus ve Critias diyaloglarında bahsettiği Atlantik Okyanusu'nda yer aldığı düşünülen bir ada uygarlıktır. Lemurya ise on dokuzuncu yüzyılda biyologlar tarafından Madagaskar ve Hindistan arasında memeli türlerinin dağılımını açıklamak için teorik olarak önerilmiş, daha sonra ezoterik literatüre giren bir kavramdır. Bazı teorisyenler bu üç kıtanın aynı medeniyetin farklı yansımaları olabileceğini veya birbirine komşu uygarlıklar olduğunu öne sürmüştür. Örneğin Mu ve Atlantis'in aynı felaketin kurbanları olduğu veya Lemurya ile Mu'nun Pasifik'teki komşu kıtalar olduğu iddia edilmiştir. Mu kıtası efsanesi bilimsel çevrelerde ciddi bir şekilde ele alınmaz ve sözde bilim kategorisine yerleştirilir. Bunun birkaç temel açıklaması var. Modern levha tektoniği teorisi kıtaların oluşumu ve hareketini açıklamaktadır. Pasifik Okyanusu'nun tabanı kıtasal kabuk değil, okyanusal kabuk ile kaplıdır. Bir kıtanın var olabilmesi için kıtasal kabuk gereklidir. Ancak Pasifik'te böyle bir yapıya rastlanmamıştır. Ayrıca eğer Mu kıtası gibi devasa bir kara parçası batmış olsaydı, okyanus tabanında bu olayın izlerini, örneğin çöküntü kraterleri veya kıtasal kalıntılar görmek mümkün olurdu. Okyanus tabanı araştırmaları böyle bir kanıt ortaya koymamıştır. Churchward'ın bahsettiği Nakal tabletleri veya Mu'dan göç edenlerin bıraktığı kitabeler gibi somut arkeolojik bulgular hiçbir zaman gün ışığına çıkmamıştır. Pasifik adalarındaki kültürel kalıntılar, örneğin Paskalya Adası'ndaki Moai heykelleri yerel halkların bağımsız gelişiminin bir sonucu olarak açıklanmaktadır ve Mu kıtası ile bir bağlantı kurulamamaktadır. Churchward'ın Mu kıtasının elli bin yıl öncesine uzandığını iddia etmesi, insanlık tarihindeki arkeolojik bulgularla çelişir. elli bin yıl önce Homo sapiens henüz karmaşık medeniyetler kuracak düzeyde değildi. Bu dönemde avcı toplayıcı topluluklar vardı. on dört bin yıl öncesine gelindiğinde ise tarım devrimi henüz başlamamıştı. Mu kıtasının battığına dair felaket senaryoları da bilimsel olarak sorgulanmıştır. Buzul çağının sona ermesiyle deniz seviyelerinin yükseldiği doğrudur. Ancak bu yükseliş bir kıtanın tamamen sular altında kalmasını sağlayacak kadar dramatik değildir. Ayrıca volkanik patlamalar veya depremler bir ada sistemini yok edebilir. Ancak milyonlarca kilometrelik bir kıtayı batıracak güçte değildir. Dolayısıyla Mu Gibi ileri bir medeniyetin bu zaman diliminde var olması bilinen tarihsel gerçeklerle uyuşmamaktadır. Bilimsel dayanağı olmamasına rağmen Mu kıtası efsanesi insanlığın ortak hafızasında ve kültürel anlatılarında derin bir yankı uyandırmaktadır. Bu efsane birkaç temel soruya yanıt arar. Geçmişte daha ileri bir medeniyet var mıydı? İnsanlık doğanın gücü karşısında neden bu kadar kırılgan? Ve kayıp bir altın çağ mümkün müdür? Sorularını sormamıza ve bunu düşündürmeye bizi iter. Mu kıtası, Atlantis ve Lemurya gibi efsanelerle birlikte insanlığın kayıp cennet arayışını temsil eder. Bu tür hikayeler felaket senaryolarıyla, örneğin tufan efsaneleri paralellik gösterir ve insanlığın doğayla mücadelesini sembolize eder. Antik mitolojilerde sıkça görülen sulara gömülen şehirler teması Mu kıtası efsanesinde modern bir yorum bulmuştur. Kıta, yirminci yüzyılın ezoterik akımları ve New Age hareketleri tarafından sıkça benimsenmiştir. Bu gruplar Mu kıtasını spiritüel bir merkez veya eski bir bilgelik kaynağı olarak görür. Bazı teoriler Mu halkının telepatik yeteneklere sahip olduğunu veya kristal teknolojileri kullandığını bile öne sürer. Günümüzde ise kıta, edebiyat, sinema ve oyun dünyasında da kendine yer bulmuştur. Churchward'ın kitapları kayıp medeniyet temalı eserlere ilham vermiş, bilim kurgu ve fantastik türlerde Mu kıtasına sıkça atıf yapılmıştır. Örneğin bazı komplo teorileri Mu kıtasının uzaylılarla bağlantılı olduğunu veya insanlığın genetik mühendislik yoluyla burada yaratıldığını iddia eder. Bu tür anlatılar efsanenin gizemini ve çekiciliğini bizler için arttırır ve Mu kıtası efsanesi bilimsel bir gerçekten çok insanlığın hayal gücünün bir ürünü olarak değerlendirilmelidir. Aslında bu efsane sayesinde insanların bilinmeyeni açıklama ve geçmişe dair boşlukları doldurma ihtiyacı olduğu ortaya çıkar. Mu kıtası bu merakın bir yansımasıdır. Felaketle yok olan bir medeniyet fikri insanlığın doğa karşısındaki geçici varlığını hatırlatır. Mu kıtası kayıp bir altın çağı arzusunu ve eski bilgeliğe duyulan özlemi temsil eder. Hatta Gazi Mustafa Kemal Atatürk de ben fani bir insanım, bir gün öleceğim, büyüklüğünde ve üstün kabiliyetinde inandığım Türk ulusunun gerçek tarihinin yazılmasını sağlığımda görmek istiyorum diyerek üzerinde büyük bir merak, dikkat ve titizlikle durduğu gerçek ve derin tarih tezi doğrultusunda milletimizin Orta Asya'dan da önceki geçmişinin tam anlamıyla ortaya çıkarılmasını hedefler. Bu maksatla bin dokuz yüz otuz beş yılında Meksika Büyükelçiliğine atadığı Tahsin Mayatepek'ten Güneş Dil teorisini de desteklemek amacıyla Mu kıtası ve bunun üzerinde oluşacak çok yüksek seviyeye ulaşılmış Mu medeniyeti hakkında bilgi toplaması, o arada da Türklerin Mu kökenli olup olmadıklarını ve ayrıca Türkçe ile Maya dili arasındaki ortak noktaları, birliktelikleri ve varsa örnek ifadeleri, sözleri tespit etmesini istemiştir. Mu kıtası, Augustus Le Plongeon'un romantik spekülasyonlarından James Churchward'un fantastik anlatılarına uzanan bir yolculukla şekillenmiş büyüleyici bir efsanedir. Ancak bilimsel veriler Büyük Okyanus'ta böyle bir kıtanın var olmadığını açıkça ortaya koymaktadır. Jeolojik, arkeolojik ve tarihsel kanıtların yokluğu Mu kıtasını bir gerçeklikten çok bir mit olarak sınıflandırır. Yine de Mu kıtasının gücü bilimsel doğruluğundan değil, insanlığın ortak hafızasında ve hayal gücünde yatmaktadır. Bu efsane bize geçmişe dair merakımızı, doğayla ilişkimizi ve kayıp medeniyetlere olan ilgimizi hatırlatır. Belki de Mu kıtası sular altında kalmış bir kara parçasından çok insan ruhunun derinliklerinde gizlenmiş bir semboldür. Bir sonraki videoda görüşene kadar kalın sağlıcakla.